Yıl boyunca hiçbir şeye karşı alerjim yoktu. Ancak geçen sene hayatıma birden soğuk alerjisi diye bir hastalık girdi. Soğuk derken sadece kış mevsimindeki soğuk havayı kastetmiyorum. Dondurma dahil her türden soğuğa karşı alerjim var. Hatta öyle ki yaz sıcağında bile geceleri çorapla uyumam gerekiyor. Yaşadıklarımı öğrenince eminim çok şaşıracaksınız. Babam 12 yıldır aynı şirkette çalışıyor. Bunca zamandır işe ilk başladığı pozisyonda olduğundan mutlu değildi. Nihayet geçen yaz yıllardır beklediği terfiyi aldı. Bunu kutlamak için iyi bir tatil köyünde yer ayırtmış. Epeydir deniz tatili yapmıyorduk. Babamın sürprizini öğrenince çok sevindik. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktık. Hava bayağı sıcaktı. Arabanın kliması yol boyunca çalıştı. Tesise geldiğimizde vücudumun çeşitli yerlerinde kızarıklıklar olduğunu fark ettim.